Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bugün farklı bir konuda yine beraberiz. Ben hepinize zevkle seyirler diliyorum. İnşallah bir şeyler vesilesi olabilirsek biz de mutlu oluruz. Bugünkü konumuz Allah hem her yerde hazır ve nazırdır, hem de mekandan münezzehtir. Bu bizim İslami tabirimizle ifade ediyoruz. Şimdi Allah her yerde hazır ve nazırdır. Ne demek bu? Biraz açacak olursak İslamicesini. Arkadaşlar, her nokta, her nokta ama Allah olmadan Celle Celaluhu olmaz. Bir mucizedir. Mesela siz bir sivrisinek alın. Bir sivrisineği örnek veriyor Kur'an-ı Kerim. Misal veriyor ve Allah bundan da haya etmez diyor sineği örnek olarak verdiğinden. Bir mucize. Sineğin gözünün, biraz biraz daha açarsak, sineğin gözünün güneşle irtibatı var. Efendim, nefes alışı atmosferle ilişkisi var. O incecik kanatlarının kainattaki cari olan o sonsuz itmeyle, çekmeyle, basınçla, efendim bunlarla ilişkisi var bir sivrisineğin yani. Bir karıncanın. Siz zannediyor musunuz? Yani karıncayı yaratamayan güneşi yaratamaz. Sivrisineği halk edemeyen atmosferi halk edemez. Onun için Allah Celle Celaluhu her yerde hazır ve nazırdır. Ne demek? Yaratılan her şeyin, ama her şeyin en ufağından, bir küçücük atomundan bilmem büyük e, mikrodan makroya kadar her yerde hazır ve nazırdır. Yani o işin içinde, icraatında vardır. Her şey onu gösteriyor. Onun kaleminden, onun kudretinden, onun iradesinden, onun ilminden çıkmıştır. O olmadan bu şey meydana gelmez. Çünkü baktığımızda geçen dersimizde Picasso'nun eserini, hani buna bir kısım dünya çapındaki heykeltıraşların, mimarların eserlerini de mesela gidiyorsunuz, Selimiye'yi görüyorsunuz, Mimar Sinan'ı hatırlıyorsunuz. Mimar Sinan'dan başka kimse Selimiye'ye parmak karıştıramaz. Çünkü öyle bir mimar yok yani.
Kayda geçmemiş dünya tarihi. Biliyorsun şu eser şu filan kesindir. Ondan başka çünkü oraya parmak karıştıramaz. Onun için biz de diyoruz ki Allah her yerde hazır ve nazırdır. Bir şeyi meydana getirmede belki birkaç tane sıfat gerekir. Mesela siz diyelim bir resim çizeceksiniz. O resim ressamlık gerektirir. Ressamlık. Miktar gerektirir. Çünkü ölçü var. Efendim şekil, musavvir, musavvir şekil çizen demek yani. Şekil vereceksiniz, kafanıza bir şey tasarlıyorsunuz. Mukaddir var, muayyin var. Yani bunlar sıfat. O resmi sadece efendim alıyorsun çala kalem gitmiyorsun ki. Ne hesaplar, ne hesaplar, ne nitelikte şu taraftan bakıyorsun, o taraftan görüyorsun. Şey, hesapların hepsi iç içe. Yani sende belki on tane nitelik olması gerekir ki o resmi çizebilesin. Belki yirmi tane şunu bilmen gerekir ki mimarlık yapabilesin. Mühendislik yap, yapabilesin. Efendim öğretmenlik öyle dışarıdan göründüğü gibi halbuki çok efendim karmaşık bir şeydir. O öğrencinin ruh dünyasını, gönül dünyasını sadece kafasına kuru bilgiyi anlatmak demek değildir yani. İnsan senin karşındaki. Her öğretmen aynı zamanda bir aktördür. Her öğretmen aynı zamanda bir mimardır, ruh mimarıdır yani. O öğrenciye nasıl o şey verilir? Yani annenin evladına süt içirmesi gibi, mamayı vermesi gibi onu güldürüyor, onu şenlendiriyor, şaklaştırıyor ve ondan sonra ona bir parça bir şey verebiliyor. Bunları niye arz ettim? Bir şey yapılırken beş on tane nitelik lazım. Tabir caizse kabiliyet lazım yani. Yetenek lazım. Şimdi haşa Cenab-ı Allah da Celle Celaluhu şu kainatı yaratırken biz ona doksan dokuz tane esma diyoruz, isim diyoruz. Yani bu sıfatlar gerekir ki bu kainatı yaratabilsin, yaratsın. Ve yaratırken de bu esmayla yaratmış. Yani hem hakim var hikmetle, çünkü kainatta abes yok. Hem rahim merhametle, çünkü kainatta merhametsiz hiçbir şey yok. Hem semi', hem basir, hem kadir, hem mukaddir, hem musavvir. Yani hem kerim, cömert. Çünkü o kadar çok şey yaratıyor ki, o kadar bol, o kadar kolay, o kadar çok, o kadar sanatlı. Bütün bunların hepsi Allah'ın şu kainatı yaratırken demek ki Allah'ın sıfatları, isimleri. Şimdi her yerde hazır ve nazırdır demek, her noktada bizzat var demektir yani.
Onsuz olmaz. Mesela siz neyi verebilirsiniz bir başkasına? Az önce arz ettim, bir sivrisineğin gözünü bile veremezsiniz. Benim bir tane hücrem neyle ilişkilidir? Bir hücrem atmosferle ilişkili, oksijenle ilişkili. Nefesimle alıyorum oksijeni. Ta benim hücrelerimin bütününü geziyor o bir nefes. Ve oradaki karbonu alıyor. Bak şimdi burada bir kimyasal laboratuvar da var her hücrede. Ne yapıyor oradaki karbonu nasıl, kim ayarladı o karbon atomuyla efendim oksijen atomunu birbirleriyle kimyasal terkibe, reaksiyona geçmesini kim ayarladı? Allah orada var işte. Allah her yerde hazır ve nazırdır. O atomu, o hücreyi, o birleşmeyi ancak o yapar. Yoksa bütün bir insanları siz benim hücrelerime gönderip benim kanımı temizleyin diye sekiz milyar insan var. Çok çok benim elimi, elimi bile yapamazlar. Bir parmağımı ancak efendim hücrelerine kavuşabilirler. Peki öteki vücut nerede kalacak? Kim temizleyecek? Bu bir tek ben yani. Bütün insanlığı düşünecek olursanız, bütün varlıkları düşünecek olursanız aman Allah'ım işin içinden çıkılmaz ki. Ne diyoruz? Allah'tan başka kimse bu işi yapamaz diyoruz. Çünkü ortada bir iş var, eylem var, bir hareket var, bir temizlenme var, arınma var. Oksijenin gidip karbondioksit dışarı çıkması. Sonra ağaçlar gerekiyor. Ağaçlar ne yapıyor? Karbondioksiti alıyorlar. Onlar da kendilerine efendim meyve yapıyorlar, yaprak yapıyorlar, şunu yapıyorlar. Bir kainatta bir devri daim var. Hiçbir noktasında bir boşluk yok. Allah her yerde hazır ve nazırdır. Bu demek. Peki Allah mekandan münezzehtir demek ne demek? Allah mekan edinmez. Çünkü biraz sizi yoracağım ama hakkınızı helal edin. Mekan Arapça kün. Kün ol demek. İza erade şeyen en yekule lehu kün. Allah bir şeyi murad ettiği zaman o şeye ol der. Bu olların, ol dediklerinin hepsini yan yana koyunca kün, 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 kün mekan oluyor. Mekan yer demek. Oluşumun cereyan etmesi demek. Yaratılışın dizilişine mekan denilir. Ve bu dizilişteki geçen süre diyoruz biz artık. Başka bir kelime bilmiyoruz. Süreye de zaman diyoruz. Ama o dizilişe mekan diyoruz. Şimdi Allah Celle Celaluhu mekanı halk ediyor. Künler onun. O kün diyor. Başka kimse kün diyemez ki. Ol diyen o. Olun sahibi kendisi olmamış ki.
Arz edebildim mi bilmiyorum. Kendisi yaratılmamış ki. Kimse onu ol dememiş ki. Onun başkasının ol demesiyle olan birisi değil ki. Olun sahibi, emrin sahibi. Olunca olun içinde olmaz. Yani mekanı yaratan mekanın içinde olmaz ki. Yani şu kalemi yaratan, yapan şu kalemin içinde olmaz. Olmayacağına göre peki nerede, neyle var? Demin arz ettiğim gibi kabiliyetleriyle, nitelikleriyle şu kalemde hazır ve her ucunda, her köşesinde vardır. Allah her kainatın her noktasında, çünkü arz ettim bir hücrede, bir atomda o olmadan olmaz. Çünkü bir atomun bütün bir kainatla ilişkisi var yani. Kainatı yaratamayan bir atomu halk edemez. Mümkün değil. Ve orada görünen özellik, nitelik, fırça, hani dedik ya Picasso'nun efendim fırçası her sanatının her noktasında var. O noktayı yapamayan bütün bir resmi çizemez yani. Allah da Celle Celaluhu ta bir küçük mikro aleminden makro aleme kadar her şeyi, ekolojik denge birbirini gerektiriyor. Onun için Allah her zerresinde, her noktasında onun esma ve sıfatı tecelli halinde. Evet ve mekandan da münezzeh oluyor. Zatı yarattığının içinde değildir. Zatı. Önceki dersimize de arz etmiştik görme meselesinde. Allah'ın Celle Celaluhu zatı yarattığının içinde aranmaz. Sadece Allah için kullanmadık bu cümleyi. Hiçbir usta yarattığı, yaptığı sanat eserinin içinde şahıs olarak olmaz. Ondan bir parça değil. O da o değil yani çünkü. Dolayısıyla Cenab-ı Allah da Celle Celaluhu mekandan münezzehtir. Mekan kün. Yani ol dediklerinin dışında, yaptığının dışındadır yani. Ne olarak? Zat olarak. Peki nerede hazır ve nazırdır? Sanat eseri olarak her şey onu gösteriyor. Şahsını mı? Değil. Sıfat ve isimlerini gösteriyor. Her şey Allah'ı gösteriyor. Fakat Cenab-ı Allah yarattığı her şeyin içinde değildir. Ondan bir parça değildir. Kendi yarattığının, yaptığının dışında. Peki niye bunları söyledik arkadaşlar? Eğer bir insan bile, bak insanı konuşuyorum, bir, biz kendimizi yani, siz bile diyelim bir terzi şu gömleğin, şu terziliğin dışında ona benzememeli. Onun gibi olmamalı. Ondan bir parça da olmamalı ki ona terzi olsun, usta olsun.
Yani siz bir kitabın katibi, kitap örnek veriyoruz mesela. Bir kitabı yazmak için o kitabın sayfası gibi, o kitabın satırları gibi, o kitabın paragrafları gibi siz eğer olursanız cildi gibi, e siz o kitaptan bir parçasınız. Siz o kitabın dışında onun yazarı değilsiniz yani. Ama o kitabın her bir noktasında yazarın efendim çizgisini gösterir, resmini gösterir, onun sanatını, eserini gösterir. Fakat o kitabın kendisi yapanını içine alamaz, içeriğinde o yok, zat olarak yok. Ama her yerde, her noktada, her cümlesinde, her kelimesinde, harfinde hazırdır, nazırdır, oradadır. Her şeyi onu gösterir. Bütün çizgiler, bütün sayfalar, bütün satırlar, kelimeler, hatta harflerin dizilişi bile sanatkarını, yazarını, yazarını, şairini gösterir. Ama zat olarak yaptığı eserinin içinde olmaz. Ki arz ettim, mekan dedim. Allah Celle Celaluhu mekanın dışında, mekan çünkü o yaratıyor. Yeri yaratırsa yerde, kainatı yaratırsa kainatın içinde aranmaz ki. Onun için ve bir de illa benim gözüm, geçen derse de arz etmişti. Senin gözün neyi görür, neyi görmez? Efendim nerede var, nerede yok? Varlığın tümü senin mi bilginde? Sen neyi biliyorsun ki? Ne kaç şeyi biliyorsun yani? Senin bilgin çok sınırlı, çok mahdut. E çok sınırlıysa sen Allah'ın Celle Celaluhu hem her yerde var, tamam. Peki bunu her yerde var. E sen bilmiyorsun, görmüyorsun, okumuyorsun diye yok mu yani? Senin bütün her şey senin bildiğine münhasır değil ki. Ve dolayısıyla dolayısıyla Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hem e, sanatının her noktasında hazır ve nazırdır, hem de zat olarak mekandan münezzehtir. Mekan oluşumlar demek yani, yaratılmışlıklar. Künle meydana gelen bütün mekan yerde, her yerde hazır, yani her mekanda hazır, çünkü künün sahibi o, ol diyen o. Her mekanda, her işte hazır. Fakat mekandan münezzeh, çünkü yaptığı, yarattığının içinde zat olarak olmaz. Evet, bizim tabi gözümüzün görebileceği, gözümüzün e, duyabileceği veyahut da varlığın farkına varabileceği biz e, her şey demek değildir. Her şey gözümüzün görmesine de münhasır değildir. Ama Cenab-ı Allah bize istifade edebileceğimiz kadarıyla göz vermiş, kulak vermiş, irade vermiş, kudret vermiş ve bununla biz kainattaki yarattığından istifade etmeye yönelik bizlere nimetler bahşetmiş. Evet, çünkü yani bir de şöyle de bir fayda var mı? Cisimlerde, cisimlerde boyut olur, şekil olur, miktar olur, ağırlık olur. Cisim, cismin boyutlarıdır mekan ihraz etmek. Cismin boyutlarındandır ağırlık olmak, şekil olmak. Şekil bir boyuttur ve bu cisme aittir. Allah cisim değil ki boyutu olsun. Hatta sadece Cenab-ı Allah Celle yarattıklarından da çokları cisim olmuyor. Demin, demin dediğim gibi bir elektrik cisim değildir. Elektriğin şekli yok. Elektriğin rengi yok yani. Kokusu yok. Bunlar boyuttur. Ama mesela yer çekiminin, tabiat kanunlarının hiçbirisinin ne şekli var, ne şemali var, ne kokusu var, ne gücü, şusu var, busu var ya, ağırlığı var, ne bilmem. Yani yok bunlar. Bunlar mesela cisim değil. Siz, biz hep alışmışık cismin şekillerini her şeye monte ediyoruz. Öyle görmeye çalışıyoruz, öyle bilmeye çalışıyoruz. Bu da bizim yanlışlığımızı gösteriyor. Onun için sözümün başında dedim ki insan kendisini her şeyin efendim merkezine koyduğu zaman yanlışa buradan başlıyor. Buradan başlamamak lazım. Her şeyi sahibinden, tabiatından öğrenmek lazım. Bunu da arz ettim. Allah Celle Celaluhu bir şeyi bize nasıl tanıtacak, bildirecek? Yine kendisi izafi şeylerle, ölçücüklerle bize kendisi tarif ediyor. İyisi mi ki işi sahibine teslim etmekte fayda var ki rahat edelim ve doğruyu bulalım. Hepinize sağlık, afiyetler diliyorum. Allah'a emanet olun.